Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. Evet çocuklar, üçüncü sınıf hayat bilgisi bu haftaki konumuz neydi? Aile bütçemize katkı sağlayalım. Evet, sorularımızın çözümlerine başlayalım. Aşağıda verilen ifadelerde boş yerleri uygun sözcüklerle tamamlamamız isteniyor çocuklar. Sonra da noktalı yerlere sırasıyla hangi sözcükler gelmiş onu bulalım. Bir kimsenin veya ailenin yıl içinde belirli yerlerden çalışarak elde ettikleri paraya ne diyoruz biz? O ailenin geliri diyoruz çocuklar. Peki ihtiyaçların karşılanması için harcanan paraya ne diyoruz? Evet, ona da gider diyoruz. Peki gelir kaynaklarıyla giderlerin gösterildiği hesaba ne diyoruz? Ailemizin bütçesi diyoruz değil mi çocuklar? O zaman boş yerlere sırasıyla hangi sözcükler gelmeliymiş? Gelir, gider ve bütçe sözcükleri gelmeliymiş. O da C seçeneği olur çocuklar. Buket ve ailesi aile bütçelerini hazırlıyorlar. Aşağıdaki davranışlardan hangisini yaparlarsa doğru bir aile bütçesi planlamış olurlar? Evet bakın, doğru bir aile bütçesini planlamış olurlar. Hangisini yaparlarsa onu bulacağız çocuklar. Okuyalım. C seçeneğiyle başlayalım. Gelirlerinden daha fazla gideri olan bütçe hazırlıyorlar. Bakın, gelirlerinden daha fazla gideri olursa bütçe ne olacaktır? Açık verecektir çocuklar değil mi? O zaman ne yaşarlar? Geçim sıkıntısı yaşarlar. Bu iyi bir bütçe olur mu? Hayır. Peki bütçelerinin büyük bir bölümünü isteklerine ayırıyorlar. Biz ne demiştik çocuklar konumuzda hatırlayın. Bir bütçe hazırlarken öncelik her zaman temel ihtiyaçlarımıza ayrılmalıydı. O zaman bu da doğru bir bütçe olmaz. Peki A seçeneğine bakalım. Beslenme, giyinme, barınma ve diğer ihtiyaçlarına öncelik veriyorlar. Evet, doğru bir bütçe hazırlaması için önce, önce neye haz, e, ihtiyaçlı, önce neyi e, bütçemizi hazırlarken ihtiyaç listemizi yazacağız? Beslenme, giyinme ve barınma ve diğer ihtiyaçlarımıza öncelik vererek bütçe hazırladığımız zaman ne olur? Bu doğru planlanmış bir bütçe olur çocuklar. Peki üçüncü soruda Selim ihtiyaçlarına öncelik vererek bir alışveriş listesi hazırlamak istiyor. Bakın, ihtiyaçlarına öncelik verecek çocuklar. Buna göre yukarıda verilen ürünlerden hangileri bu listede bu listede öncelik verilecek? Hangilerine? Bakın çocuklar, diş fırçası bizim için, sağlığımız için nedir? Bir ihtiyaçtır değil mi? Diş temizliği çünkü sağlığımız için çok önemli. Peki bisiklet bir ihtiyaç mıdır? Hayır. Bisiklet nedir çocuklar? Bir istektir. Peki futbol topu ihtiyaç mıdır? Futbol topu da istektir çocuklar değil mi? Peki okul çantası?
Okula eşyalarımızı taşıyabilmemiz için, kitaplarımızı taşıyabilmemiz için bir ihtiyaçtır. Şimdi Selim hangilerine öncelik vermeli çocuklar? İhtiyaç olanlara öncelik vermeli değil mi? O zaman bir ve dördü ne yapmalı? Öncelik sırasına yazmalı. Yani listede onlara öncelik vermeli. Ailemizi bize ver, ailemizin bize verdiği harçlıkları ihtiyaçlarımızı karşılamak için kullanarak aile bütçesine katkı sağlamış oluruz. Aşağıdaki çocuklardan hangisi yaptığı davranış ile aile bütçesine katkı sağlamış olur? Evet, yani harçlıklarını bakalım hangisi tutumlu kullanmış ve harçlıklarını ihtiyaçları için kullanmış, onu belirlememizi istiyor. Ailemin hazırladığı alışveriş listesine benim için top eklenmesini istedim. Bakın çocuklar, top bir ihtiyaç mıdır? Hayır, istektir değil mi? Biz ne demiştik? Alışveriş listelerini hazırlarken önceliği neye vereceğiz? İhtiyaçlarımıza vereceğiz. O zaman bu davranış aile bütçesine katkı sağlamış olur mu? Hayır. Peki, evde oyuncağım var ama gördüğüm yeni oyuncakları almak istiyorum. Şimdi oyuncağı olmasına rağmen yeni oyuncak almak istemesi ihtiyaç mıdır çocuklar yoksa istek midir? Evet, bu da istektir. Peki B seçeneğindeki çocuğa bakalım. Biriktirdiğim harçlıklar ile eskiyen ayakkabımın yerine yeni ayakkabı aldık. Evet, bakın ne yapıyor? Harçlıklarını biriktiriyor ve biriktirdiği harçlıklarıyla aile bütçesine katkı sağlamış oluyor. O zaman doğru cevabımız ne olmalı? B seçeneği olmalı. Şimdi Adem bize kendisiyle ilgili bilgiler veriyor. Ne diyor bize Adem? Aile bütçesini düşünerek hareket ederim diyor. Peki Adem'in davranışlarından hangilerini yapmasını beklemeyiz çocuklar? Bakın, beklemeyiz. Okuyalım. Haftalık harçlığının tamamını okul kantininde harcar. Harcamasını bekler miyiz biz? Hayır, bunu beklemeyiz. Peki yaptığı alışverişlerde isteklerine öncelik verir. Bunu bekler miyiz? Hayır, bunu da beklemeyiz. Harçlıklarını biriktirerek temel ihtiyaçlarına harcaması. Bunu bekleriz değil mi çocuklar? Peki o zaman davranışlardan hangilerini yapmasını beklemeyiz? bir ve iki, yani cevabımız A seçeneği olmalı çocuklar. Evet, bu haftanın konu tarama testinin soru çözümlerini tamamladık. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.